Selamünaleyküm. Yeni bir günden hepinize merhabalar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, üstümü giydim, dışarı çıkıyorum. Markete gidiyorum arkadaşlar. Uzun bir süredir market alışverişi videosu çekmediğimi fark ettim. Ee, zaten e, bir, bir buçuk aydır yaklaşık e, aylık olarak almıyordum alışverişimi. E, size de önceden de söylemiştim. Her gün okula gittiğim için gelirken eksik olan e, malzemelerimi alıyordum günlük. Ama bugün dedim bu ay aylık yapayım dedim alışverişimi. Şöyle listemi yaptım. Şu şekilde listemi yaptım arkadaşlar. Ve e, sizlerle beraber gideceğiz A yüz bire. Oradan alışverişimi yapacağım. Elimden geldiğince oradan çekmeye çalışacağım. Sadece alışveriş videosu olsun istiyorum arkadaşlar. Başka bir şey eklemeyeceğim. O yüzden e, şimdi hep beraber gidelim. E, alışveriş yapmaya başlayalım arkadaşlar. Hadi markette görüşürüz. Evet, hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Bugün havamız da çok güzel. <laughs> Çok şükür bugün havamız güzel arkadaşlar. Çünkü kaç gündür yağmur yağıyordu, rüzgar esiyordu. Havayı böyle güzel görmüşken hemen gideyim alışverişimi yapayım istedim arkadaşlar. Hadi markette görüşürüz. Şöyle arabamı aldım. Şöyle marketi size göstereyim arkadaşlar. Bu arada izin de aldım. O yüzden çekebilirim. Evet. Şöyle listemize bakalım. Evet, az çok aklımda zaten. Şöyle sırayla gidelim. İlk önce şunların fiyatlarına bakalım. Şöyle bir litresi otuz iki doksanmış. Lira yirmi doksanmış. Bunlar da çok pahalı arkadaşlar, çok.
Bakar mısınız? Çok. Şimdi ben bunlardan bir tane alayım. Arkadaşlar şöyle kamerayı kapattım. Daha güzel inceledim. Daha detaylı inceledim. Şöyle şuna karar verdim. iki litresi kırk doksan beşmiş. Zeytinyağıyla, sıvı yağıyla başlıyorum alışverişime. Evet, şöyle arabamı bırakıyorum şöyle kenara. Çünkü bu taraf dolu. Bugün ürünler gelmiş. O yüzden arabaya geçiremiyorum bu taraftan. Şimdi şöyle T Ş R'yi alalım. Ne kadarmış fiyatı? üç yirmi beşmiş. Bunu bırakalım şöyle arabamıza. Başka arpa şehriye de alalım. Şöyle bir tane. Fiyatı da üç yirmi beşmiş. Bunu da bırakalım arabamıza. Şöyle makarnalara bakalım. beş yetmiş beşmiş. Şöyle bir tane bundan alalım. Hmm. Bir tane de bundan alalım. Bunun fiyatı ne kadarmış? üç yetmiş beş. Bunu da bırakalım. Şöyle bir tane mantı alalım. Çorum mantısı. Bunu da bırakalım. Şöyle bir tane de bundan alalım. Türksük beş otuz beşmiş. Bunu da bırakalım. Şöyle bir tane ince bulgur alalım. Bunun fiyatı ne kadarmış? altı buçukmuş. Bunu da bırakalım arabamıza. Şöyle pirinçlere bakalım. on iki doksanmış kilosu. on doksan beşmiş. yirmi altı doksan beşmiş. otuz bir buçukmuş. Bunlardan ben almıyorum arkadaşlar. Şunlardan alıyorum. Yayla pirinci. Şöyle iki kilosu yirmi altı kırk beşmiş. Bunu da alıyorum. Şöyle bırakıyorum. Evet, şimdi şeker reyonuna geldim. Şöyle şeker alacağım. Şöyle beş kilo şeker alayım şuradan. Tabii tek elle alamayacağım. Şöyle şekeri de bıraktım.
Şöyle un alacağım. Onların fiyatlarına bakalım. otuz yedi doksan beş kilosu, iki kilosu yirmi bir kırk beş, yirmi altı kırk beş, kırk beş doksan beş. Yiyenler. Şu galiba. Bunu alayım arkadaşlar. Evet, onu da bıraktım. Şöyle yirmi alayım bir tane. Üç buçuk. Şöyle bırakıyorum. Şöyle kakao alacağım. Şöyle iki paket alacağım. Şöyle iki kırk beş. Bunu da böyle bırakıyorum. Şöyle mercimek alacağım. İki buçuk kilosu otuz dört doksan beşmiş. Şöyle. Evet, bunu da böyle bıraktım. Evet, şöyle listemi kontrol ettim. Kahve almamışım. Hemen şöyle kahve reyonuna geldim. Evet, şöyle şundan iki paket alayım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Bunlar değil. Bunları da var. Bir de bunu alıyorum. Arkadaşlar bir de yarın sabah çocuklara okulda yemeleri için şöyle bir tane sandviç ekmeğiyle bir tane de hamburger ekmeği alıyorum. Şöyle iki tane. Böyle bıraktım. Şimdi buradan çıkabilirim. Evet, buradan daha alacağım bir şey yok. Evet, şimdi diğer tarafa geçiyorum arkadaşlar. Arabam da bayağı bir ağırlaştı. Evet, şuradan şöyle hazır çorbalara bakacağım arkadaşlar. Şöyle mercimek çorbası iki doksan beş. Bir tane bundan alayım. Bir dakika, şurada ezogelin var. iki doksan beş. İki paket bundan alacağım. Bir paket mercimek çorbası alacağım. Şöyle bıraktım.
Bir pakette yayla çorbası alacağım. Bunu da böyle bıraktım. Ee, şöyle et suyu bulyon alacağım bir tane. Bunu da böyle bıraktım. Başka da buradan alacağım bir şey yok sanırım.
Ali çok güzel, beğendim. İkisini de alak.
Mısır nişastası aldım. Evet, şöyle buzdolabı poşetiyle şöyle bir tane buzdolabı poşeti aldım. Bir de pişirme kağıdı alacağım. Kesilmiş pişirme kağıdı ne kadarmış? dört yirmi beşmiş. Buzdolabı poşeti de beş yirmi beş. Evet, şöyle aktüel ürünlere bakalım. Neler varmış. Şöyle kahve fincanları arkadaşlar gelmiş. Çok şıklar. Şık görünüyor arkadaşlar. Şöyle döküm tavalar. Şöyle deterjan reyonuna geçelim arkadaşlar. Şundan alacağım. on dokuz banyoymuş. Mutfak olanından alacağım. Bu da banyo. Ay, önceki tuttuğum mutfakmış. Evet. Bundan alacağım. Bunu da böyle bırakalım. Şöyle deterjanlar. Fiyatlara bakalım.
Arkadaşlar bunu almaya karar verdim. Fiyatı altı kilosu altmış dokuz yetmiş liraymış. Bunu da arabama bırakayım.
Gel geç şöyle bir.
Yumuşatıcı olarak da yine Viking alacağım arkadaşlar. Şöyle bıraktım. Evet şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Deterjan reyonundan çıkıyorum.
Sakin ol, veriyorum. Vereceğim dedim ben sana ama niye alıyorsun?
Şöyle bulaşık makinesi tableti alacağım. Fiyatlarını göstereyim sizlere. Finişler indirime girmiş. yirmi ikili elli dört doksan beşten otuz dokuz kırk beşe doksan beşe düşmüş. Bunlar he, tuzu tablet. Ben şimdi bir inceden bakayım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar Biret markasını alacağım. Şu markayı alacağım arkadaşlar. yirmi yedi buçukmuş. Bırakayım. Şimdi tuzu alacağım. Şöyle bir de bulaşık makinesi tuzunu alıyorum. Şöyle bir bakayım, kontrol edeyim. Yumuşatıcı. Şimdi e, kahvaltılıklar reyonuna geçelim arkadaşlar. Burada işimiz bitti. Arkadaşlar bir de şöyle cam bezi alıyorum. Cam bezi niyetine alıyorum ama ben her yerde kullanıyorum bunu arkadaşlar. Özellikle aynaları falan silmede, toz almada falan gayet güzel oluyor. Bunu da böyle bıraktım. Ve artık buradan çıkıyorum. Ve kahvaltı reyonuna doğru gidiyorum arkadaşlar. Burada kitaplar var. Böyle bir halı gelmiş. Evet.
Evet, şimdi kahvaltı reyonuna geldik. Şöyle arabayı sürmede de bayağı bir zorlanıyorum <laughs> arkadaşlar. Şimdi ben böyle sizlere kafadan çekeyim şöyle. Daha sonra ben inceden bir bakayım detaylı olarak alacağıma karar vereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle beyaz peynirlerin fiyatlarına bakalım. beş yüz gramı yirmi bir buçukmuş. Şöyle iki yüz elli gram on iki buçukmuş. Bunlar bize yetmiyor arkadaşlar. İbrahim çok sevdiği için bize yetmiyor. En azından bir hafta yetsin istiyorum. Şöyle e, bir kilosu yirmi dokuz kırk beşmiş, yani otuz lira diyelim. E, Torku'nun ise dokuz yüz yetmiş beş gramı otuz iki yetmiş beşmiş. Tabii ki pahalı, bunu alıyorum arkadaşlar. Şöyle, şöyle bırakalım. Şimdi kaşar peynirine bakalım arkadaşlar. Şöyle toz peyniri var. Şöyle şunlar var. Ne kadarmış bunların fiyatları? elli beş doksanmış. Bunların fiyatları otuz bir doksan beşmiş. Arkadaşlar çok pahalı. Gerçekten çok pahalı her şey. Bir kilosu kırk liraymış. Şöyle büyük alayım arkadaşlar. Şöyle bunu da bıraktım. Şöyle kuymak için de şu peynirden alacağım. Eritme tel peyniri. Şöyle. Bunu da böyle bırakıyorum. Şöyle yağlara. Bizim margarin sekiz buçukmuş. Sana sekiz yirmi beşmiş. Veralar üç buçukmuş. Şu veralardan iki paket alıyorum. Şöyle. Buradan daha alabileceğim bir şey var mı? Yok. Geçiyorum arkadaşlar. Yumurta bölümüne. Yumurtaların fiyatlarına bakalım. on altı doksan beşten on dört yirmi beşe düşmüş. Kaçlıymış bunlar? onlu. Hmm. Bunlar da aynen. Altılı. On ikili sekiz yirmi beş. yirmili otuz beş doksan. on beşte yirmi liraymış. otuzlu da otuz beş doksanmış.
Şöyle on beşte alalım arkadaşlar. Önce bir bakalım kırığı falan var mı? Yok. Tamam, o zaman alıyoruz bunu. Şöyle. Evet. Buradan alacağım bir şey. Pekmez var arkadaşlar. Pekmez alacağım. Şöyle bir tane pekmez. Tahinim var evde. Tahin almayacağım. Bir tane, bir de çikolata alayım arkadaşlar. Şöyle fiyatlarına bakalım. Şöyle Findus ne kadarmış? dört yüz gram on beş kırk beşmiş. üç yüz elli gram da yirmi iki doksan beşmiş. Şimdilik bunu alalım. Böyle bırakalım. Buradan alacağım bir şey yok. Bir de süt alalım bir paket. Evet. Tamamdır. Alışverişim bu kadar. Şöyle son kez kontrol edelim. Çamaşır, çamaşır suyu aldım mı? Almadım. Çamaşır suyu alacağım. Buzdolabı poşeti aldım. Çamaşır suyu. Sadece çamaşır suyu almamışım arkadaşlar. Geriye kalan her şeyi aldım. Gideyim çamaşır suyu alayım şimdi de. Evet, şöyle bir tane çamaşır suyu alıyorum. Bunu da şöyle araya sıkıştırabilirsem şöyle bırakayım. Evet, alışverişim bitti arkadaşlar. Şimdi kasaya doğru gidiyorum. Bakar mısınız havanın güzelliğine? Evet, bitti. Hadi bakalım şimdi kasaya gidelim. Evet, şöyle kasadan da geçtim. Şöyle arabama doldurdum ve gidiyorum. Tabii arabayı döndürebilirsem. Hoppa. Şöyle. Hadi kolay gelsin. Görüşürüz. Şöyle arkadaşlar ben dışarıya çıkartayım arabamı. Evet, sonunda Mert Kerim çıkartıyor. Yorulduk arkadaşlar. Şöyle arabaya boşalttım. Şimdi arabaya teslim etmeye götürüyorum.
Ben eve geldim. Şöyle aldıklarımı şuraya yerleştirdim. Bütün bu aldıklarım yedi yüz T L tuttu arkadaşlar. yedi yüz T L'lik aylık alışverişimi yapmış oldum. Şimdi sizlere gerçi oradan da e, alışveriş yaparken çekmiştim ama size detaylı olarak e, burada da göstereyim. Hem arabayı bırakmaya gittiğimde oradan da yine gelirken sebze falan aldım. Onları da gelirken getirdim. Şimdi öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Gerçekten her şey çok pahalı. Yani sıvı yağlardan tutun, şekerden, pirinçten, her şeyden çok pahalı. Allah herkese alım gücü versin. Rabbim sofralarımıza bereket versin diyorum ve e, alışverişimi sizlere göstermeye başlıyorum arkadaşlar. Şöyle ilk önce bir beş kilo un aldım arkadaşlar. Un. Şöyle e, peynir aldım. Şu şekilde. E, sıvı yağ aldım. Yani orada size göstermediklerim çoğunu zaten gösterdim dediğim gibi. E, göstermediklerim gelirken böyle sebzeler aldım arkadaşlar. Şöyle biber aldım. Ee, şöyle muz aldım. Şöyle salatalık aldım arkadaşlar. Şöyle domatesle mandalina aldım. Bir de şöyle arkadaşlar sade krem şanti aldım. Şöyle kolonya aldım. Normalde kolonyaları ben litrelik alıyorum. Şöyle büyük kutularda alıyorum ama onlardan kalmamıştı. O yüzden bunlardan aldım. Bir de şöyle damla çikolata aldım. Böyle arkadaşlar. Zaten gerisini de size göstermiştim orada alırken. O yüzden burada tek tek göstermeyeyim. Zaten o kadar karıştı ki burası. <laughs> Yani nasıl göstereyim, neyi nasıl göstereyim inanın ki şaşırmış durumdayım şu anda. Buraları düzenleyeyim. Her şeyi güzelce yerli yerine yerleştireyim arkadaşlar. Daha sonra da ee, yemeklerim var. Yemek yapmayacağım. Yemek artırmayacağım. Ee, bu videom sadece alışveriş videosu olsun istiyorum. O yüzden başka bir şey eklemeyeceğim. Ee, o yüzden ben sizlere burada veda edeyim arkadaşlar. Ee, ben, bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımda beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Muhabbette kalın inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.